Merhabalar. Bugün de karamelize soğanlı tavuk ciğeri yapalım. Bunun için bir paket yedi yüz elli gram tavuk ciğerine ihtiyacımız var. Yalnız çok güzel yıkıyoruz, çok güzel temizliyoruz. İçindeki uyumuş kanları özellikle yıkıyoruz, temizliyoruz çok güzel. Tavaya, şöyle geniş bir tavaya güzelce e, yağlıyoruz, kızdırıyoruz. Ciğerlerimizi, temizlenmiş, yıkanmış ciğerlerimizi ilave ediyoruz. Sürekli karıştırarak e, soteliyoruz. Renkleri dönecek. Yavaş yavaş dönmeye başlayacak. Sonra sulanmaya başlayacak. Evet, yavaş yavaş suyunu salmaya başladı zaten. Bundan sonra e, kapağını kapatıyoruz. Kendi suyuyla ara ara karıştırarak orta ateşte e, pişmeye bırakıyoruz. Evet, renkleri suyunu çekti. E, kavrulma aşamasına geldi. Biraz daha yağ ilave ederek e, şimdi tamamen artık kavurmaya döndürelim. Biraz sertleşmesini istiyoruz. E, bunun için üç tane jülyen doğranmış soğanımız vardı. Onları ilave ediyoruz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. E, bundan sonra tuzunu atıyoruz. Şöyle karamelize, güzel, sarı, kahverengi bir renk alsın diye. Sürekli çevire çevire karıştırıyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz bundan sonra. Evet, soğanlar istediğimiz kıvama geldi. Ee, biraz karabiber ilavesi, biraz pul biber ilavesi, bolca kekik ilave ediyoruz. Çünkü kekik bunun ilacı. Malum e, tavuk ciğeri birazcık daha ağır tadı ve kokusu olan e, bir ciğer. Kekik çok iyi geliyor. Evet, çok güzel oldu. Harika oldu. Bunu ekmek arası alıp yiyebilirsiniz, banarak yiyebilirsiniz, yanına pilav yaparak yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz, ayran yapabilirsiniz yanına. Harika. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyelim.